Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon beş bölümündeyiz ve bu defa normal şans çarklarıyla sizlerleyim. Bir önceki süper şans çarkı bölümünde de söylediğim gibi çok zaman kaybetmeden üzerine normal şans çarkını da çekeceğim. Tabi burada ekstradan ileti kutumda hediyeler olmuyor ama kaç tane var Allah bilir. Bakalım kaç tane var. Ben de çok merak ediyorum. Böyle altmış, altmış üç içime doğdu lan. Başladık. Oha azmış. Bununla birlikte otuz bir. Ben daha fazla bekliyordum, yalan yok. Bakalım gene aynı şekilde devam edebileceğiz mi? yüz otuz dört milyon civarı bir paramız var. Gene kötü başladık. Ama bir öncekinde de kötü başlayıp yani işi artık Nirvana'ya çıkmıştık hatırlarsanız. Güzel, güzel. Bana bunlarla gel. Temiz iki yüz elli bin. Olmayan araba da verirsen memnun olurum. Orada sarı para var. Sarı para kaçtı? Corsa'yı aldık. Sat abi. Pür dikkat, odaklandım. Aşırı fazla bir şans çarkımız olmadığı için bir bomba bekliyorum abi. Bir bombam var. Onu söyleyeyim. Ulan neler kaçtı aşağıdan ha. Hadi oğlum. Aslanım. Burada sarı yok ama yüz yetmiş beş bin mor var. Şimdi onlar düşünsün. Bu olmaz. Bu olmaz abi. Birkaç tane Forza Edition araba gördüm orada. Hiçbiri gelmedi. Aslan parçası. Bak yarıdan sonra genelde coşturursun beni. O coşturmayı bekliyorum artık senden. Alıştırdın çünkü bizi abi. Alıştırdın. Acayip alıştık böyle coşturmaya. Bu başlangıç olsun. Heh. Geliyor. Ah be oğlum. iki yüz elli kaçtıktan sonra da beş gelmesi. Mustang'i versene bana o R T R'ı. Yani arada tabii kötü açabileceğiz. Biliriz yani. Bu olabilir. Sürekli de çılgınlar gibi açacak halimiz yok. Yapıştır. Abi görüyorsun değil mi? Hep mütevazı olduğunda güzel çıkartıyor. Vermene gerek yok canım benim ya. Ne olacak? Canın sağ olsun senin oğlum. Ah be, gene tuttu diyecektim. Oo, iki tane, üç tane sarı var galiba orada. Lan.
Hadi koçum. Hadi aslanım. Yok. Yok. Fake attı bu defa. iki bin de alabilirdik. Yanından bakmak lazım. O sarıyı aldım abi. Net söylüyorum. Abi içime doğunca, tam doğduğunda gerçekten hissedince oluyor yani. yirmi sekizinci his. Güzel, güzel. Ucundan gidiyordu az kalsın. iki yüz yetmiş beş bin. Açıldık bak. Bak açıldık. Şom ağzımı da açmış oldum ama dedim size. Yarıdan sonra genelde açılıyoruz. Oğlum beni rezil etme. Heh. Beni rezil etme. Olur. Hadi olur. Bununla birlikte beş tane kaldı. Ulan iki yüz yetmiş beşin arasına da gelen on dokuz iki yüz ellilik mini. Aslanım. Yani çok hissetmedim ama o sarıyı versen ne güzel olurdu. Geçeli çok oldu, gelmez. Gelmez. Ortalamanın ortalamaydı ya. Ortalamaydı bence bu şans çarkı. Yani bu da dahil. Hatta sondan sarı bile gelse. Çılgın bir şans çarkı. Yani çılgın bir kazanç yoktu. Bende olmayan bir araba henüz gelmedi. İğrenç bir kapanış yaptık. Ama çok da kötü para toplamadık arkadaşlar. yüz otuz dört milyona yakın bir para vardı. iki buçuk milyon topladık. otuz bir tane şans çarkında. Ama ekstra bende olmayan bir araba gelmedi. Yalan yok. Açık söyleyeyim. Ben herhalde altmışın üzerinde bir şans çarkımız vardır diye düşünüyordum. Çünkü seviye atlıyorsun, işte diğer yerlerden geliyor, her gün oyunu açtığında ekstra geliyor derken çok birikiyor abi. Ee, daha fazlasında gözüm vardı. Ama önemli değil abi. Her seferinde öyle olacak diye bir şey yok. Biliyorsunuz ben şans çarklarını sadece videodan videoya açıyorum. Hep biriktiriyorum. Kendim hiçbir şekilde açmıyorum arkadaşlar. Oyun eğer yarış sonunda bazen abi zorluyor sizi. Otomatik olarak çeviriyor. Onlar dışında hiç açmıyorum birlikte açalım diye. Artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.